Anne,
Efendim anneciğim.
sen Meya'yla oynarken ben kendime oyun kurdum. Oynayabilir miyim?
Oyna tabii ki. Aa, pony şatosu mu yaptın?
Minişlerle poniler hepsi beraber misafir minişler.
Çok güzel olmuşlar. Mia bak. İnci oyun kurmuş. Gördün mü?
Oraya girdi.
Evet.
Ama gerçekten oyunumu bozmasın.
Bozmasın değil mi oyununu? Bence de bozmasın. Mia İnci çok güzel bir oyun kurmuş. Gördün mü ponileri? Çok tatlı.
Hayır, hayır.
<laughs> Oyunluk olacak diyor değil mi koptu?
Evet.
Bozmaz bozmaz. Hadi gel oyna birazcık. Birlikte oynayalım.
Hı, tamam.
Mia da gitti zaten.
Bak ayakkabılarıma.
Ay ne kadar güzel. Senin bacağın morarmış. Ne oldu?
Hem de topuklu.
Evet topuklu. Harikalar. Bence şimdi oyun oynayalım. Hadi gel.
Aa bak bir düşmüş.
Ne düşmüş?
Hı.
Bakayım. İpin çıkmış senin de arkadan.
Şu düşmüştü.
Şu mavi pony ben olabilir miyim? Sen de şu olursun.
Niye?
Ay düştüm.
Ama ben bunu istemiyorum. Bunu çirkin diye düşünüyorum. Ben bunu istiyorum.
E tamam o zaman sen bu ol. Ben de bu olayım. Şimdi nasıl konuşacağız? Ne olsun bunlar? Nasıl seslendireceğiz? Aa, Sünger Bob da burada. Merhaba. Şimdi ben pembe pony oldum.
Hayır. O sadece
Benim adım ne şimdi oyunda?
kendin seç.
Ben mi seçeyim adımı?
Ben de kendim ponimin adını seçeceğim.
Tamam, adım Hilda olsun. Olur mu?
Ben de kendi ponimin adını seçeyim.
Sen de kendi pony'nin adını seç. Ne olsun? Bu arada küpelerin de çok şık. Kim aldı onları sana? Hı? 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 İnci senin burana ne oldu? Şurana. Gözüne yani. Bu arada morarmış.
Bu mu?
Evet. Ne oldu oranı?
Burama babaannem de çarptı.
Nereye çarptın?
Sehpa.
Sehpaya mı?
Bizim odamızdaki.
Nasıl çarptın peki? Ne yaparken çarptın?
Ya kedi almaya çalışıyordum. Bir anda çarptım ya.
Çok acıdı mı?
Evet.
Oo, kıyamam anneciğim.
Sonra ağlamıştım. Sen hatırlıyor olmalısın şu anda. Çünkü
Hatırlıyorum da arkadaşlara da anlatalım dedim. İyi yapmış mıyım?
evet.
Evet, ne olduğunu bilsinler diye düşündüm. Sonra İnci'nin gözüne ne olmuş diye sormasınlar diye düşündüm. Değil mi? Sonra Esra halan ne yaptı oruna, ne koydu?
Ekmek çiğneyip koydu değil mi?
Evet.
Evet. Bir de krem sürdük. Bir de bant yapıştırdık. Bir de buz koyduk. Su şey yaptık. Evet. Şimdi ben oyuna dönüyorum. Hadi gel. Merhaba. Adın ne?
Anne ne diyorsun?
Ne diyorum?
<laughs> Bunun adını seçmedim ben daha.
İşte ben de soruyorum sana şimdi oyunda. Merhaba, adın ne?
Anne bunun adını seçmedim.
İşte seç. Ben soru <laughs> sorarken sen de bir yandan düşün. Düşündün mü?
Tamam.
Ne olsun?
Pika.
Pika. Ha, tamam. Hadi devam edelim oyuna.
Benim adım Pika.
Aa, Pika mı senin adın? Benim adım da Hilda. Memnun oldum. Sen memnun olmadın mı yoksa?
Medino. <laughs> Hayır, aldım.
Medun mu oldun? <laughs> Sen de mi memnun oldun? Ay teşekkürler. Bak burası bizim şatomuz. İçeride de bir sürü arkadaşım var.
Biliyorum.
Gelmek ister misin?
Hepimizin evi. Hepimizin evi. Benim de evim o.
Aa doğru, sen de ponisin. Bizimle yaşayabilirsin. Hadi gel. İçeri girelim.
Sizinle hep yaşıyordum zaten.
Ben seni ilk defa görüyorum ama. Neyse gel hadi gidelim.
Ben yürüyorken hiç beni görmemişsin.
Bak. Bu benim arkadaşım Applejack. Bu da Fluttershy. Tanışmak ister misin onlarla?
Benim arkadaşım da minişler.
Öyle mi? Sen minişlerin arkadaşı mısın?
Evet. Bak. İki tane miniş geldi.
Ay merhaba. Senin adın ne küçük miniş? Ya da senin ikinizin de ismi ne?
Benim adım Plady.
Tanışalım mı?
Benim adım Plady.
Ay memnun oldum.
Benim adım da Tiki.
Memnun oldum Plady ve Tiki. Hadi siz de gelin, içeriye girelim. Bütün evi size gezdirmek istiyorum.
Ben de yemek yiyorum.
Arkadaşlarımla tanışın.
Ben de yemek yiyordum.
Yemek mi yiyordun? Aa, bak.
Benim adım da Pura.
Merhaba Pura. Ben hepinizin ismini birazdan unutacağım galiba. Neyse. Hadi gelin bakalım içeriye. Aa, bakın bu da kanat. Çok güzel değil mi? Kelebek kanadı.
O aslında benim kocaman taktığım kanat.
Öyle mi? Ay bu şato çok güzel. Buradan manzarayı izlemek, gün doğumunu seyretmek harika oluyor. Size de tavsiye ederim. Çok güzel. Bakın bu da beyaz at. Çok tatlı değil mi? Bir de vida var burada. Bu vida nereden geldi acaba? Scooter'ın vidası olabilir mi? Hani arayıp bulamadığımız. <laughs> Bence olabilir. <laughs> Bence. Neyse. Aa, arkadaki kim o düşen takla atan? Hangi pony o? Şuradan da bakalım. <gasps> Sen miydin? Adı neydi bu ponynin?
Kim? Kim?
Twilight Sparkle.
Takla atmıyor, uyuyor.
Uyuyor mu? Ay ben takla atıyor sandım. Pardon, yatakmış o. Yatakta yatıyor. Bu da siyah, yani kahverengi at. Merhaba. Senin kafana ne oldu kahverengi at? Ay yeni saç mı? Yeni tarzın mı var senin? Çok güzelmiş.
Belinay yaptı benim saçımı.
Belinay mı yaptı? Belinay çok zevkli değil mi? Çok güzel şeyler yapıyor. Ay düştü. Neyse hemen kalkarım. Bir şey olmaz.
Bunu yerine koyacağım ben uçarak.
Ay gene düştüm. Neyse bir daha kalkarım. Gezelim mi birlikte? Pika.
Arkadaşlarımı bırakamam ben.
Aa, ama onlar da gelsin o zaman. Gezelim birlikte.
Ama gelemeyiz.
Neden?
Çünkü annelerimiz burada.
Aa, anladım. Tamam o zaman burada bir şeyler yapalım olur mu? Mesela
Ama ben çok sıkılıyorum. Bir yere gitmek istiyorum ya.
o zaman şu arabaya binip gidebiliriz bir yere. Arkada benim arabam var. Gelin göstereyim.
Ama ben arkadaşlarımı bırakamam.
Run run run. Tüt tüt. Araba geldi.
Hadi annenizden izin alın da gidelim. Tamam.
Evet. Bakın bu araba büyüyebiliyor. Hepimiz sığarız.
Biliyoruz.
Tada.
Biliyorum.
Biliyor musun? Sen de her şeyi biliyorsun ya.
Benim de arabam.
Ben şuraya otururum. Arabayı sürerim.
Eskiden gerçekten o benim arabamdı.
Bakın nasıl sürüyorum. Çok güzel değil mi? Siz de arkaya atlarsınız. Gider gezeriz biraz birlikte. Olur mu?
Ben nasıl bineceğim peki? İkimiz de aynı boyluyuz.
Sığarız ya. Sıkışırız. Bir şey olmaz. Değil mi?
Ben rahatsız olmayı sevmiyorum.
Ne yapsak? Bak ben buraya kenara gelirim. Ay düştüm. Sen de bu kenara gelirsin.
Dur seni kaldırayım ben. Ben inciyim.
Hadi beni kaldır.
İnciyim.
Şuraya da ben gelirim.
Hey ben inciyim.
İnci misin sen? Merhaba İnci. İşte bu da arkaya oturdu, sığdı.
Sen de çalayım desene.
Ben de Çağla'yım. Sen de buraya gel bakalım. Bak, bir kişilik daha yer var. Tadam, çok güzel sığdılar değil mi?
Ama benim başka arkadaşlarım daha var.
Onları da başka sefer gezdiririz olur mu? Arabada yer kalmadı çünkü.
Ama ben bütün arkadaşlarımı bırakamam.
Şey gibi olmadı mı? Anne, baba ve çocuklar <laughs> gibi olmadı mı? Değil mi? Sanki anne, baba ve çocuklar tatile çıkmış gibi oldu. Arabayla. Aa, bir tane daha. Çok güzel oldu.
O da benim arkadaşım.
Evet, panda. Merhaba panda.
Bir tane daha var aslında arkadaşım olan.
Oo, iki tane daha miniş. Onlar biraz büyük. Onlar nereye sığacaklar peki? Gel bakalım. Ay benim sanki uykum geldi biraz. Ay düştüler. Dur ben sığdıracağım onları bir dakika. Tamam. Ay olmadı. Ay bir daha. <laughs> Alacak alacak, inanıyorum. Değil mi?
Oldu.
İnanmak başarmanın yarısıdır derler. Değil mi?
Anne bu köstebek ters olsun.
Olsun, ters otursunlar, fark etmez. Önemli olan sığmaları. Ama o kadar da aşağıya sarkmasın. Polis ceza yazar. Değil mi? Tamam, şimdi oldu. Hadi gidelim.
Ama maske almayı unuttuk.
Tıt tıt.
Maske almayı unuttuk.
Arabanın içindeyiz ya. Gerek var mı?
Ama arabanın üstü yok.
Ama burada hiç kimse yok. Hiç insan yok. Yani bize virüs bulaştıracak kimse yok.
Polis geliyor, polis geliyor.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? O zaman çıkmayalım yola. Biz geri dönelim.
Hayır. Ben maske alıp geliyorum.
İyi hadi al gel, bekliyoruz.
Evet. 6 tane maske aldım. Ben de takayım, sen de al.
Hadi takınız hepiniz. Takınız hepiniz.
Herkes taktı hadi.
Herkes taktı mı maskesini?
Evet.
Tamam, o zaman yola çıkabiliriz artık. Ay bu arabada gerçekten sığamadık. Ben düştüm. Neyse şöyle tekrar açayım.
Hayır ben düştüm.
Nereye gidiyoruz? Gezmeye. Tut tut. Gidiyoruz. Aha biraz da sen gezdir.
Hadi sen de peşimden gel. Geldik.
Nereye geldik?
Sen de gelsene.
Geliyorlar. Gelin bakalım. İnci gördün mü? Arkadaşlar geliyor. Gelin bakalım. Pony arkadaşlar.
Ay düştüm.
Düşe kalka geliyorlar. Gelin bakalım. Hoş geldiniz.
Ay düştüm.
Ay yine mi düştün?
Geldim.
İnin bakalım şimdi. Ben indim. Sen de in. İnsene. <laughs> Şimdi bu minik dostlarımız insin. Çok eğlendik, değil mi?
Hı hı.
Gezdik geldik arabayla.
Ay ben düştüm.
Şimdi arabamızı kapatalım. Kapanmadı.
Ve bagaja koyalım.
Kapandı. Sünger Bob mu gezecek? Araba yerine koyduk.
Arabanın önü bu.
Hani o mu? <laughs> Tamam. Peki bu ne? Burada asılı olan?
Hangi asılı?
Bu.
O bir böcek gelince ponilere ısırmasın, minişlere ısırmasın diye. Yakalıyor böcekleri.
Peki şunlar ne? Şuradakiler?
Onlar da mama kabı.
Mama kabı. Anladım. Peki şuradaki pembe şey ne arkadaki? Şu.
O da oyuncak kutusu.
Şu. Oyuncak kutusu. Ha, üstünde de oyuncak var. Evet.
Bebek oyuncağı.
Bu küvet sanırım. Değil mi? Küvet mi şu?
Hayır.
Yatak mı? Şu pembe şey. Ay, yatak mı?
Yatak. Bebek yatağı.
Bebek yatağı.
İki bebek yatağı.
Arkadakiler de yatak. Zaten
Bak bebek şu uyuyor.
içinde bebek mi var? Bakayım.
Çok küçük.
Aa, şimdi gördüm. O da uyuyordu zaten. Bu poninin adını hep unutuyorum. Twilight değil mi? Burada kostümler mi var?
Hı hı.
Şu beyaz şey ne?
O mu?
Defter gibi olan.
O kitap ya. Bu da defter.
Bu da defter.
Siyah şey de defter. Bu iki tane ayna.
Anladım.
Bu çocuk aynası, bu da anne.
Aynada ne güzel süsler var, boncuk boncuk. Bu süsler ne? Ay sen ne güzel süslemişsin burayı ya. Harika bir ev olmuş burası gerçekten.
Oyuncağıyla oynuyor şu an. Bebek oyuncağını verdim. O hemen uyandı, oynadı.
Bebekler çok sever oyunu değil mi? <laughs> Sen de çok seviyorsun oyun oynamayı değil mi? Aslında
Şu anda mesela şu anda oyun oynuyorum.
evet, bütün çocuklar oyun oynamayı çok sever değil mi?
Hı hı. Ama seninle oyun oynuyorum video çekerek.
Evet, ben de seninle oynuyorum. <laughs> Voleybol oynayalım mı?
Tabii ki.
Hadi oynayalım o zaman.
Dur tokanı düzelteyim.
Düzelt bakalım.
Hı, düzelttim. Sen tokanı düzelt.
Atıyorum. Dur düzelteyim. Ay düştüm.
Yukarı yapman gerekiyor onun için.
Böyle mi?
Hı hı.
Oldu mu?
Olmadı, dur ben yapayım.
Tamam, yap.
Oldu. Ay çıktı ya.
Bence yeterli.
Oldu.
Tamam. Hadi başlıyorum. Hoppa. Yakala.
Hı hı.
Bu biraz voleybol değil de futbol gibi oldu. Farkında mısın?
Evet.
Geliyor.
Bekle. Bekle, onlar geçecek.
Çabuk.
Bekle, atma. Onlar galiba gezmeye gidecekler. Ha, arabaya bindiler.
Nereye gidiyorlar?
Biz tatile gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz tatile?
Biz onların anneleriyiz ya.
Ha, o yüzden sizi göremiyorum burada.
Buradayız.
Aa, burada bir süs daha varmış. Şimdi gördüm.
Ne süsü?
Anahtar süsü. Niye anahtar burada?
Hangi anahtar?
Şu.
Ha, evet. O aslında salıncak. İçine giriyorsun, sallanıyorsun.
Vay be. Çok yaratıcısın.
Bu deliğe giriyorsun, sallanıyorsun.
Çok güzelmiş.
Senin odanın anahtarı ama.
Benim odamın anahtarı mı? Neyse olsun. Geliyor. Hop.
Bekle.
Tamam, bekliyorum.
Atmayacağım. Alma sakın topu. Galiba virüs bitti.
İnşallah biter bir an önce. Biz de tatile gideriz. Değil mi?
Bitti zaten.
Ama onların yaşadığı yerde bitmiş. Onlar gidiyor tatile. Değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Gitsinler artık. Gezsinler birazcık. Eğlensinler.
Ay düştüm.
Miniş ailesi.
Ben buraya geçebilirim. Herkes önünü görebilir.
Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Hadi.
Hadi biz oyunumuza devam edelim.
Atıyorum.
Geliyor. Hoppa. Ay, atamadım. Ne kadar sert atıyorsun.
Hayır, çok hızlı attım. Gol. Gol.
Gol. Gol.
Gol.
Futbol oldu bu.
Gol.
Dur ben sana bir şut çekeyim de gör. Gol.
Gol.
Bu da gol.
Bu da gol.
Bu da... Aa, gol olmadı.
Bu da gol.
Gol oldu. Gol, taç oldu. Gitti top. Koş.
Hayır. Play oldu.
Ne oldu?
Play oldu.
O ne kızım?
Anne sen bilmiyorsun ya.
Futbolda öyle bir terim mi var?
Evet.
Hiç duymamıştım. Neyse topu al da gel hadi.
Dur alıyorum.
Dur, alamadım. Geldim, aldım bak.
Hoş geldin.
Aldım geldim.
Hadi devam edelim oyunumuza. Şimdi sen baştan başlıyoruz, tamam mı?
Niye?
Sayamadık çünkü kaç gol attığımızı. Şimdi baştan başlıyoruz.
8 gol attık.
1, 1-0, 2, yani 1-1. Aa, o gol olmadı. Hop. 2-1. Ben yeniliyorum. Şimdi sıra bende. Gol. Bu da gol. Aa, <laughs> bu da gol almadı. Top gitti.
Taç oldu.
Şimdi sen yeniyorsun yine beni.
Taç oldu.
3-2 mi oldu? Kaç oldu? Ay.
Ay, arabanın yeri gitti.
Bir daha.
Sadece sünger pof yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Sünger pof yapmış.
Sünger pof. Aa, yine gol olmadı. Aa, seninki yine gol. Bir daha geliyor. Hop.
Ben 3 oldum. Aa.
Sen beni geçiyorsun. Ben saymayı bıraktım. Zaten yeniliyorum. Tuttum. Gol. Çok güzel saçları var değil mi?
Bunun da bak.
Kuyrukları da çok güzel. Ay, o da çok güzelmiş, evet.
Oy. Saçına bakayım mı? Heh, düzgünmüş.
Geliyor. Aa, sesim kısıldı. Hoppa.
Ay.
Ay, eteğinin altına kaçtı top. Tuttum, tuttum, tuttum. Atamadın. Gol atamadın. Tuttum. Sıra bende. Gol. Tuttum, tuttum, tuttum. Yine olmadı. Geliyor.
Tutacağım.
Gol.
Kesin tutacağım.
Gel bakalım, gel bakalım.
Sen de yapar.
Gel bakalım, gel bakalım.
Dur bekle, atamadım. Biraz yakın.
Aa, gol oldu. Sıra bende.
Kesin tutacağım.
Geliyor. Aa, tuttu. Tuttum, tuttum, tuttum. Sıra bende.
Hayır, tutmuş.
Ay, yine olmadı. Neyse ya, ben bu oyundan sıkıldım.
Tuttum, tuttum.
Başka oyun oynayalım mı?
Tamam, topu ben nereye koysam? Yok, şunun içine koyabiliyoruz aslında, biliyor musun?
Oyuncak kutuna koyabilirsin. Az önce bana göstermiştin ya.
Ama buraya koy, ama buraya görebiliyor.
Hem ben görmek istiyorum oyuncak kutunu. Ama oyuncak kutunu görmek istiyordum.
Buraya koyabiliyor topları.
Ama oyuncak kutunu görmek istiyorum.
Böyle.
Tadam! İçinde bir sürü oyuncak var. Çok güzel.
Ama böyle bir tane kutu.
Evet, böyle bir kutu.
Siz balkondan yapmayı bırakın ya. Biraz mama yiyin.
Hadi mama yiyeyim birazcık. Oo, burada koala bile var.
O süs.
Süs mü o? Tamam.
Oyuncaklardan birini istiyorum ben.
Al bakalım.
Yakala. Atıyorum.
At, yakalıyorum.
1, 2, 3.
Hop. Yakaladım. Gel bakalım. Ay gelmedi. Hı, geldi. Bu ne?
Bayrağı da atıyorum.
Bayrak da gelsin. Bu ne peki? Şu. Aa, uçak gibi bir şey bu. Ne? Füze mi bu?
Atıyorum.
Bu ne?
Düğme.
Saat pili mi?
Düğme.
<laughs> Ha, düğme, tamam.
Ay düştü. Ben atıyorum. Yani İnci atıyor.
Bir sürü oyuncağımız oldu.
Zaten hepimizin oyuncağı.
Evet.
Bu herkesin evi.
Doğru. Herkesin evi. Çok güzel bir ev.
Oyuncak almaya. Biraz oyuncak almaya devam edeceğim ben. Aa, şurada iki tane oyuncak varmış. Alayım mı?
Al bakalım.
Bu sen ol. Bu da ben alayım. Şurada bir tane de şöyle şey var. Aa, iki tane şey buldum.
Oo, bu ne güzel bir şey. Ne bu?
O da pense.
Ne?
Şaka yaptım ya, pense değil.
Pense mi?
Pense değil.
Aslında bu kale olabilir biliyor musun top içi? Topu bunun içine atmaya çalışabiliriz. Çok güzel fikir değil mi?
Hayır, bayrağı üstüne koyabiliriz ters yapıp bunu.
Ha, kale gibi oluyor.
Kale.
Evet doğru.
Kale yaparız.
Kırılmasın.
Kırmızı.
Ay çok güzel oldu.
Bekle, düzgün yapalım.
Beğendim.
Düzgün yapalım, çıkartayım. Tamam.
Oo.
Bu kale gibi oldu.
Evet ona benzedi.
Bunda bayrakları vardı ama bunun
Neyle oynayacağız şimdi? Aa, bu ne kadar güzel bir oyuncakmış.
oyun kurabiliriz.
Yunus mu bu?
Evet.
Çok güzelmiş.
Bu da oyunu oynadığımız oyunun sesi olabilir.
Olabilir evet. Çok güzel oldu. Bayrağımız bile var ya kalemizle.
Bu da benim kendi bu.
Ay çok tatlılar. Bunlar nereden çıktı? Burada da var.
Bunlar toka değil ama.
Toka değil mi?
Değil.
Oyuncak mı?
Oyuncak.
Ay çok güzelmiş. Minik minikler.
Bu oyunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Minişler, poniler, bütün büyük poniler evi.
Vay canına.
Oyuncaklar, süsler, salıncaklar, balkonlar.
Wow, ne kadar güzel.
Öyle bir adı var.
Adı da güzelmiş, kendi de güzel. Değil mi? Çünkü çok eğlenceli bir oyun.
Evet. Bak bu pony evi. Burası. Senin karakterini oynatsana.
Oynayayım hadi bakalım. Bu benim karakterim değil mi?
Ya da bu süs olsun bir tane daha, şu da olsun.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Onu ben söylemiştim.
Ben de söyledim.
Sen benim ikizim misin? Tekrarlıyorsun beni.
Ama aynı göbekliyiz.
Bakayım. Aa, evet, aynı göbekliyiz. <laughs> Birbirine çok benziyor göbeklerimiz.
Aa, yüzümüz de aynı.
Evet,
Kulaklarımızın şekli de aynı.
bir tek rengimiz değişik. Niye acaba? Aa, yoksa biz kardeş miyiz? Olabilir mi?
Ama bende politik yok.
Pultik ne?
Sende turuncu şeyler var ya onlar. Politik onlar.
Seninki de biraz koyu pembe rengin. O yüzden görünmüyordur belki. Olabilir mi?
İşte ben buyum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ben de buyum.
Biliyor musun?
O ne?
Bu böyle atmak için top.
Tenis gibi bir şey mi?
Evet.
Tut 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 tut. Saat piline benziyor. Aa, bu da vida mı?
Hayır. Başka oyuncaklar.
Hı. Tamam, o da başka oyuncak olsun. Ponileri de şuraya koyalım. Birazcık bizi izlesinler onlar da.
Bunun üstünde bir tane yıldız var. Şimdi anne kapa videoyu. Okus pokus. Şimdi kapat.
İnanmıyorum. Sihir mi yaptın? Nasıl? Nasıl yaptın bu sihiri? Hiç görmedim.
Böyle bir sihir.
Aa, siyah yıldız pembe yıldıza dönüştü.
Ve büyük oldu.
Ve büyük oldu. Harikasın ya. Bana da öğretsene bu sihiri yapmayı. Öğretir misin?
Tamam. Okus pokus.
İnanmıyorum. Gerçekten sihir. Yani o sihirli kelimeleri söyleyince mi oluyor?
Evet.
Ben de söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Okus pokus. Gerçekten oldu. Siyah yıldız pembeye dönüştü. Ay teşekkür ederim bana bu sihiri öğrettiğin için.
Bir daha yap şimdi.
Bir daha mı yapayım? Tamam. Okus pokus. Evet, şimdi de siyah oldu. Gerçekten sihir yaptım ya. Ben nasıl yaptım bu sihiri?
Ben de yapmıştım.
Sen zaten yapabiliyorsun. Bana da öğrettin. Teşekkür ederim.
Bunlar da oyuncak.
Artık sihir yapabiliyorum. Onlar ne? Bakabilir miyim? Vay canına, bu ne?
Küpe. Aslında bununla bunu takınca gerçek bir küpe oluyor. Sultana benziyor.
Nereden buldun bunları? Sultana mı benziyor?
Evet bak.
Yalnız gerçekten sultan elmas gibi bu. Bu da Osmanlı tuğrası galiba. Bunu nereden buldun? Bizim evimizde hiç böyle bir şey yoktu. Biri mi verdi sana bunu?
Hayır.
Nereden buldun?
Oyun bileziğimden çıktı.
Aa,
Bileziğim kırılmıştı ya.
doğru. Demek içinde böyle bir boncuk varmış. Hiç haberimiz yok. Çok güzel parlıyor yalnız bu.
Hayır, bu başka bir yerden çıkmış olabilir mi?
İşte o. Evet, ayağındaki ayakkabıdan mesela. Değil mi? <laughs> Bitirelim mi oyunu?
Hayır. Birazcık daha uzun sürsün.
İyi, tamam.